Bisiklet ne kadar abi? Bisiklet.
Su soğuk mu? Soğuk mu abi? Denize atacağım abi, boğulacağım kendimi ya. Yapmayayım mı abi? Reis yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum abi.
Kanka vaktin varsa bana öğretir misin ya?
Şu an yok ya. Gideceğim, yola gideceğim ben.
Harbi mi? Nereye gideceksin?
Ankara'ya.
Ankara'ya. Ne yapacaksın kanka orada?
Orada yaşıyorum.
Orada mı yaşıyorsun? Antalya'ya niye geldin?
Tatile.
Oo iyi kanka.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum kanka ama yüzmeyi öğrenemedim hiç ya. Keşke yüzmeyi bilsem ben de senin gibi.
Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
Kanka burada 20 yıldır falan burada yaşıyorum ben ya.
He,
Sen kaç yaşındasın?
20.
20 maşallah. Neyse kankam ben gidiyorum o zaman.
Evet.
Hadi kral görüşürüz.
Bisiklet ne kadar abi? Bisiklet. Olmadı bu abi.
Şaka mı?
Adam kızdı bana. Sadece sana ne dedi. <laughs>
<laughs> Yemin et. Git şaka olduğunu söyle şimdi. Şaka olduğunu söyle.
Adam beni döver.
Söyle lan git söyle. Şaka lan.
Abi kusura bakma bu arada, kamera şakası yapıyorduk da.
Ben öyle bir şey anlamam ama seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokmasan.
İşte sana ne dedirtmeye çalışıyorduk zaten. Konsept bu, sosyal terapi yapıyoruz. Sıkıntı yok değil mi? Yayınlayabilir miyiz?
Reis o eski Antalya'nın tadı kaldı mı be?
Almamıştır be.
Kalmadı değil mi? Eskiden ne güzeldi buralar. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Ne yapalım, öyle dolaşıyorum.
Okuyor musun?
Okuyorum.
İyi reis.
Sen?
Vallahi biz de çalışıyoruz ya. Girdin mi denize hiç?
Burada girmedim daha.
Vallahi güzel mi deniz?
Güzel gibi duruyor, bakalım.
Sen ne yapacaksın, ne olacaksın?
Ben mekatronik mühendisi oldum.
Oy reis. Dikkat et kendine.
Sen de.
Bu arada kanki kamera şakasıydı, sıkıntı olmaz değil mi? Şurada arkada. <laughs>
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kral?
Aynen. Anlattı.
Ben aldatıldığımı öğrendim bugün. Öyle takılıyorum buralarda ya. Seviyordum bayağı. Aldattığını öğrendim işte.
Aldattığı kim tanıyor mu?
Direkt dedi ben seni aldattım dedi. Sonra da engelledi.
Yapacak bir şey yok.
Koskoca Antalya amına koyayım. Yarısı bizden.
Aynen öyle. Bu arada kamera şakası <laughs> yapıyordum. Arkada kamera.
Su soğuk mu?
He?
Soğuk mu abi?
Çok sıcak sıcak.
Sıcak mı?
He, gel deniz.
Denizden sonra duş almak iyi oluyor mu abi ya?
He. Güzel oluyor.
Tuzlu kalsak olmuyor mu abi ya?
He?
Tuzlu kalsak olmuyor mu? Çünkü bir arkadaşım bu suyun lağımdan geldiğini söylemişti bana da. Yalan diyor değil mi?
Ne lazım ya? O kadar manyak mı bunların lağımdan getirecek bunu?
O zaman ben denize gideceğim abi şimdi.
He?
Denize girmeye gideceğim abi şimdi.
Kanka. Atlayacak mısın? Atlayacak mısın?
Terliğim düştü.
Atlayacaksın mı? Atla bence ya.
Niye?
Alayım terliğini. Dikkat et ama. Hadi görüşürüz. Bunu alma ya. Sil direkt.
Denize atacağım abi, boğulacağım kendimi ya.
Yok. Olma ya.
Yapmayayım mı abi? Değmez mi abi ya?
Değer mi ya?
Geçen hafta da kız arkadaşımdan ayrıldım.
Oh dürzü ya. Bu bir tane kız mı yok amına koyayım? Her taraf kız mı?
Kız mı yok? Her taraf kız abi.
Baksana her taraf al. Kokuyor lan. Nerelisin sen?
<laughs> Antalya'dayım abi ya.
Tamam sen daha iyi bilin burada. Daha Antalyalılar da daha çok bu.
Vallahi Rus manitam vardı, beni terk etti abi. O da terk edince.
Aman koyayım. Hep seni terk edenler seni buluyor. Nasıl senin kaderin? Ne iş yaparsın?
Abi ben çalışmıyorum abi ben ya.
İyi.
Öğrenciyim.
Öğrencisin iyi. Ne?
Sen ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Yaş kaç abi?
Yaş mı?
Aynen.
40.
Neyse abi, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kamera şakasıydı abi. Sıkıntı olmaz değil mi paylaşsak?
Kiminle?
<laughs> Arkada abi kamera. <laughs>
Selam ver abi.
Abi ya ne kamera şakası abi ya.
Sıkıntı olmaz değil mi abi paylaşsak?
Ne sıkıntı?
Ha?
Ne işini çekiyorsunuz?
Öyle abi. İnsanlara sahne denetmeye çalış.
Sosyal terapi.
Bana ne denetmeye çalışıyoruz insanlar.
Ya bana ne dedin ya?
Aynen abi. Teşekkür ederim sen de güzel cevabın için.
Ya sen de.
Sıkıntı olmaz değil mi paylaşsak?
Yok siktir et ya.
<laughs> Tamam abi.
Nerede paylaşacağım?
YouTube'da abi.
İyi.
Tamam abi, eyvallah, görüşürüz. <laughs>
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya, Allah'a şükür. Yoruldum biraz da, sıcak hava.
Sorun mu var?
Aynen.
Nerede?
Motor biraz ileride ya, ileri bıraktım. Geçen burada sahada maç yapıyoruz.
Ha?
Beni dövdüler ya.
Şaka yaptım. Kim dövdü seni ya?
Vallahi abi tanımıyorum senin gibi böyle büyük abiler. Maç yapıyorduk.
Nasıl dövdü? Sen de onları dövmedin.
Onların topu. Ha?
Sen de onları dövmedin mi?
Vallahi ben nasıl döveyim abi senin gibi adamları?
Tek miydin?
Ben tektim. Arkadaşım yok zaten hiç.
Namussuzlar nasıl seni dövüyorlar ya?
Vallahi bayağı alıyor bir ay önce falan. Ben şurada başka abilerle oynuyorum. Onlar da korumadı beni.
Sen ne yaptın ki onlara seni dövdüler?
Ben top oynuyoruz. Top bu tarafa kaçıp kaçıp duruyor.
Hı.
Ben de onların sahasına giriyorum top almaya falan.
Tamam normaldir.
Aynen. O yüzden beni dövdüler.
Tekme tokat gibi de.
Aynen abi.
Ahkam mı kestin? Ne yaptın?
Yok abi bir şey yapmadım ya. <laughs> Abi bu arada kamera şakası yapıyoruz.
Öyle mi? Nerede kamera?
Şurada.
Geçen gün babamla gidiyorum. Babam bana 3 lirasını çaldım cebinden. Beni kovdu evden. Yabancı anlamadılar amına koyayım.
Yabancılar çünkü.
<laughs> Anlamadılar ya. <laughs>
Ta nereden beri çekiyorum. Merhaba. Geçen gün arkadaşlarımla tost yedim. Param olmadığı için yiyemedim. O yüzden ben de döner yedim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bu arada kamera şakasıydı. Kamera şurada. Yani insanlara bana ne dedirtmeye çalışıyoruz. Aklıma bu geldi, bunu söyledim. Demedin bana ne ama teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
Kimi bekliyorsunuz? Nasıl?